Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünkü dersimizde e, kısaca bir e, n katmanlı mimarinin yapısını anlatmak istiyorum sizlere. Böyle üç tane bir e, class library olduğumuzu düşündüğümüz zaman burada bir entity e, yapısı bizler ile beraber e, yer alıyor. Şurada ise bir e, data access'imiz yer alıyor. Şurada ise bir business'ımız yer alıyor. Ee, daha sonrasında bir A P I e, sürecimiz olacak bizim. A P I her biriyle iletişim haline geçebilecek. Şimdi entity'ler e, ilk derste farklı bir renge geçeyim. E, blue diyelim. Evet, entity'ler bizim bir önceki derste kodladığımız e, şu kısıma karşılık olarak geliyor. Data Access adında bir e, yine class library oluşturacağız. Bu oluşturacağımız class library'de e, Data Access veri tabanı işlerini yapacaktır. Şöyle yazalım. Veri tabanı işlemleri diyelim. Business katmanımız ise bizim için bir iş katmanıdır. Yani çeşitli e, işlemlere buradan e, erişebileceğiz. Yani ne olabilir? E, belli bir sayıda işlem e, yapılır. Örnek veriyorum. Bizim renk için renk adında bir sınıfımız vardı. Entity. beş tane e, rengimiz var. Veri tabanına altıncıyı eklemeye çalıştığımızı düşünelim. Ama business'ta da bir iş kuralı olsun. E, bu da iş kuralı bize şunu desin. Yani altıncı rengi yükleyemezsin. Yani beş tane renk sınırı var sistemde. Rengi yükleyemezsin diyelim. Tam böyle yazdık. Ee, kısacası beş tane olan rengimize altıncı olan rengi buradaki iş kuralından dolayı ekleyemeyeceğiz. Yani veri tabanı gittiğinde business'a soracak kaç tane rengi var? Business bakacak kendi içerisinde ee, yanıt dönecek data access'e. Yani yeterli sayıda renk var mı yok mu? Ee, eğer ki varsa hani beşten daha az bir renk varsa ekleme işlemini yapacak. Ama beşten yüksek olamayacak zaten iş kuralından dolayı. beş eşitse altıncı olan renk işlemini ekleme işlemini yapamayacak. Ee, kısacası buradan bir dönüş yapacak. Ona göre de ekleyip eklenmeme kısmına Data Access görev yer alacak. Bir de A P I katmanımız yer alıyor. A P I katmanımızda ise e, projeyi farklı diller ile olan e, şeyler için defalarca yazmayız. Yani mobilde kullanacağımız zaman veya frontend'de e, beraber geçireceğiz projemizi. Bu projeye geçirirken hani frontend'de ayrı ayrı yazmak yerine A P I'den gerekli olan dataları çekeceğiz. Kısacası e, farklı diller üzerinde yazılmış olan projelerde birbiri arasındaki e, anlaşmayı sağlayacak yapı da bizim için A P I olacaktır. Bunu da ilerleyen derslerimizde ekleyeceğiz. E, sıradaki dersimizde Data Access'e değineceğiz.